Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper video ile karşınızdayız. Neden mutluyum? Çünkü bugün oyuna hiç para yatırılmamış, sıfır T L'ye kurulmuş bir kadro. Yani yine tabletimizi koklayabiliriz. Emek kokan bir kadro arkadaşlar ve bakalım bugün burada sıfırdan kuracağız. Şimdi bu kadroların, şimdi tabii ki de çok kaliteli kadrolar kurduğumuzda da çok izleniyor. Ama düşük kadrolar kurduğumuzda da izleniyor. Sağ olun bu arada. Ee, abone olarak da kanala destek olabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu oluruz. İzlenme, izleyenlerin birçoğu abone değil çünkü. Neyi söyleyeceğim? Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki üst seviye kadrolarda reytinglere göre alıyoruz ama düşük kadrolarda şöyle bir şey var. Kadro mühendisliğini çok iyi yapmamız lazım ki sahaya çıkarken düşüşte gelme ihtimali olan oyuncular vesaire, onları yedeklememiz gerekiyor. O yüzden çok çok daha iyi oluyor, keyifli oluyor. Bugün burada kolektif gücü arttıracak oyuncu değil, hangi oyuncuları alırsak daha mantıklı bir kadro kurarız. Bunu kuracağız arkadaşlar. Umut'un hesabındayız. Umut'a da buradan selam olsun diyoruz. Hiç para yatırmamış. Bakalım emek kokan bu hesap nasıl bir hesapmış. Geldik buraya. İsterseniz şöyle yapalım. E, emek kokan hesap bakalım e, ne kadar seviye antrenmanı var, ne var onlara bakalım. Şöyle baktığımızda yani bir tane oyuncuyu fullleyebilecek kadar var. Yeter zaten, daha ne olsun. elli tane oyuncu mu fullüyoruz? Ochoa'ya baktık. Ochoa'dan şöyle hemen sözleşme yenileme bileti harika. on bir tane altmış gün, yirmi altı tane on gün ki bana göre hani altmış gün ilk on bir oynattığın adamın altmış gün boyunca sözleşmesini yenileme bileti çok çok değerli bir bilet. Ee, onun dışında iki yüz bin G P'si var ve coins'i gördüğünüz gibi yok. Bize ofansif bir kurulu dört bir iki üç hızlı kontra atak. Menajerlerini şöyle kontrol ettiğimizde iki tane menajer almış. Oyunun top çevirmede en iyi, hızlı kontrada da en iyi iki teknik direktörünü almış. Tabii ki de coins alınmadan bir hesap olduğu için e, bunlar e, etkinliklerden de belki biriktirmemiş olabilir. Destansı menajer değil, normal menajerler yeterli, problem yok zaten. Hadi gelin bakalım, kaleciyle başlıyoruz. Donnarumma İtalya milli takım e, oyuncularıyla gelmişti bu galiba bu tasarım kartı. Eski bir karttır. Sommer ücretsiz ulan oyun ya yapma şunu be Konami. Çocuğa Sommer'i mi verdin ya? Ya şuradan bir tane Costacurta veremedin mi? Ya hakikaten Konami sen, neyse yapacak bir şey yok. Dostlar doksan altı Donnarumma doksan altı bu bu arada Sommer değil mi? Yanlış e, söylemeyelim de. Kobel pardon arkadaşlar. Sommer değil, Kobel. Aynısının laciverti gördüğünüz gibi zaten. Bu arada çok merak ettiğim bir şey var. Kobel'in boyu kaç? bir doksan dörtmüş bu arada. Courtois var. Yani şimdi şu anda bakıldığında şöyle performans olarak Donnarumma D performans. Yani Donnarumma'yı alamayacağız. D performans olduğu için büyük ihtimal düşüşte gelecek. Bu kaleciler içerisinde bana göre en iyisi Courtois'dır arkadaşlar. Onun dışında da Courtois'ın dışında Ederson kolsuz, Sommer kolsuzdur. O yüzden hemen şöyle Alisson'u, bu arada Sommer'i de e, yılbaşı etkinliğinden vermiş. Oradan kakalamış. Yani şu hesap zaten çok üst düzey değil. Ver kardeşim Costacurta'ları ver. Ne olacak be? Ulan Konami. Ulan Konami, neyse problem yok. Dostlar stoper kısmını kontrol ettiğimizde bu arada bu Araujo Kartını fullememiş. Daha mı iyileri var Umut ileride? Bilmiyorum, bakacağız. Sen kimsin ya Sommer? Kendiliğinden kadroya girmeye çalışıyor. Kobel hangisine bastım bilmiyorum. Kobel'e mi bastım? Stoper kısmında şöyle yavaş yavaş çıktığımızda çok güzel. Biraz daha acaba bir tık daha gelir mi? Gelmedi. Olsun. De Ligt var, Rudiger var dostlar. Marquinhos var, Koulibaly var, Bastoni var. Dostlarım Bastoni bana göre gerçekten sağlam bir oyuncu. Bir ara nerf yedi. Nerf deniyor galiba ona. Nuf mi, nerf mi diyorsunuz ya, nerf mi yedi? Ee, hücumcu defans olduğu için aşırı çıkmaya başladı ileri. Oyunun hatasından dolayı normalde o kadar asla çıkmıyordu. Şu anda birazcık düzeldiğini düşünerekten oraya Bastoni'yi alıyorum. Bastoni'yi almak isteyenler şöyle... Bastoni'yi almak isteyenler ya da Bastoni'yi kullananlar yorumlara ben de kullanıyorum abi çok doğru bir karar verdin yazabilirler arkadaşlar. İkinci olarak da kesinlikle Marquinhos mu Rudiger mi derseniz ben Rudiger, gerçekten bunu bir hakaret olarak asla almayın. Hayvansı bir güce sahip, deli gibi, yani dana gibi bir güce sahip ve vurdu mu böyle tokatlayarak topu alabiliyor. O yüzden ben Rudiger'i kesinlikle bu tarz mütevazi özellikle kadrolarda, hatta normal orta seviye kadrolarda bile alınabilir. Üst seviye kadrolarda Maldini'yi alıyorsun, Nesta'yı alıyorsun, Tomiyasu'nun Big Time'ını alıyorsun ya da yüz iki, yüz ikilik Arao'yu çıkarıp alıyorsun. Yani onlara bir şey diyemem ama hani ikinci sınıf kadrolarda, orta seviye kadrolarda kesinlikle Rudiger bana göre iş yapar yani. Net yapar. Şimdi Marquinhos var. Şimdi sağ bekinde ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden ben şu anda Marquinhos'u sağ beke, Alaba'yı da sol beke alacağım arkadaşlar. Tabi ileride daha ileri çıkarsa e, kadro mühendisliğini yedekleri ayarlarken ilk on biri kurduktan sonra yapalım. Çünkü mesela Courtois'yı yedekledik Alisson'la ama Alaba'yı falan da yedeklememiz lazım. Bir duruma göre ya da Alaba'yı çıkaracak mıyız? Daha tam bilmiyoruz yani. O yüzden yukarı doğru çıktık. Koulibaly de fena değil. De Ligt de ama benim stoper ikilim bu yani. Aklınızda bulunsun. Hernandez var doksan altılık, çok güzel. Hernandez varsa ilk önce bir Hernandez'i alalım dostlar. Hernandez C performans, yedekleriz onu ya Alaba ya da başka biriyle. Hernandez'in doksan beşlik kartı da var. doksan dört Carrasco falan var. Şimdi sağ bek kısmına geldiğimizde sağ bekte şu anda baktığımızda James var, Kunde var. Dostlar açık söyleyeyim mi? Yani Marquinhos okey ama ben burada B performans gelme ihtimali de var. Ben Marquinhos'u şuraya çekip şuraya alıyorum. Bunu da hemen geliyorum. Bu arada bu go olmaz. Bu dos olmak zorunda. Bu kadar e, hücumcu bir şeyde orada defans önünde bir tane defansif orta saha koyman lazım Umut. Bunu go yaptığını sakın görmeyeyim. Asla.
Asla bunu gol yapmıyorsun. Ben buraya dostlar e, Belletti'yi alacağım. Hem performansı yüksek gelir hem de sağlam bir bektir. Tabii ki de oradaki Marquinhos kadar defansif olmayacaktır ama yani ulan altı dakikalık maç zaten değil mi yani e-futboldaki? Gerek yok yani. O yüzden patara kütere girin. Hemen şöyle baktığımızda B performanslar seçmeye devam ediyoruz. Bu arada Kunde de iyi bir oyuncu. James de fena değil ama orada Belletti en azından performansı yüksek gelir. Yukarı doğru çıktık. Casemiro var bu arada. C performans. Ya Marquinhos yeterli oraya şu an için. Ama Casemiro falan da olabilir. Yani alınmayacak oyuncular değil. Ee, oğlum bu nasıl oluyor ya? Ya şu Joshua Kimmich kartı doksan beş. Bu tam fullenmemiş durumda mı acaba? Oyuncu ilerlemesi diyeyim. Yo, bu full değil mi şu anda? Ulan bu, bu fullken gri kartı nasıl doksan altı olabiliyor ki ya? Ya bu Konami'nin işlerine biz, ya bunların kafa yapılarına biz ulaşamıyoruz ya. Ya ulaşamıyor. Ya normal hormonlu kartı doksan beş, gri kartı doksan altı nasıl olabilir ya? Rice var doksan altı gördüğünüz gibi. Dostlar şimdi ofans adamları bizim için çok önemli. Ofans adamları aslında Eze çok... Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Net bir şey söyleyeyim. Ya bu kartını bilmiyorum ama bu normal bir başka bir tarz kartı vardı bende Angus'un. Ee, inanılmaz bir oyuncu. Gerçekten bunu bir de ofansif basmıştım ben. Onu bir ara yayında bana hatırlatın. Gece on ikideki yayınların birinde size göstereyim. Ee, diğer hesaptaydı. Dostlar Guti'yi gördüm. O O S pozisyonunda ters ayaklı Guti'yi alırım. Valverde genelde e, eFootball mobilde çok kullanılan bir oyuncu. Valverde performansı B. Valverde'yi buraya isterseniz alabiliriz. Güzel olur. Fena değil. İyi olur yani. Bellingham e, düzeltiyorum. Musiala var. E, onun dışında Pedri var. E, Musiala mı Pedri mi? doksan altı. Ya bu, bu çok iş görür mü ya? Bu oyuncu ağır gibi. Ağırdı sanki ama. Savic. Şöyle bir bakalım. Boşluk kollayanmış lan. Yani hız hızlanma asla alınabilir ya. doksan dokuz Savic. Bilmiyorum siz e, kullanacak mısınız? Kullanıyor musunuz? Lütfen bir yorumlara yazsanız beni mutlu edersiniz. Hemen yukarı doğru çıktım. Musiala'nın doksan dörtlük kartı var. E, aa, Mbappe var. Mbappe alınır. yüz oldu. E, Kvara var dostlar. Mbappe'yi santrfora alıp Kvara'yı buraya alabiliriz. Performansı C. Mbappe bu arada A gelmiş. Çok güzel. Foden var. Son var. Kesinlikle alınabilir. E, Messi var. Del Piero. Del Piero buraya alınır. Del Piero O O S oynamıyor mu? Allah cezanı vermesin. Dostlar o zaman yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. Gizli forvet. Orayı gizleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. E, Kvara orada oynamıyor. Değiştiririz onu. Yukarı çıktım. Daha iyi bir kart bekliyorum. Var mı yok mu? Isak. Neymar. Çok güzel. Ee, dostlar şöyle yapıp biraz gövde gösterisi yapalım. İleri hattın dördü yüz yaptık. Çok güzel. Muhammed Salah santrfor kartı. Ha, Muhammed Salah santrfor kartı. S F dışında G F oynayabiliyor muydu? Ama işte o orada oynayamıyor. Evet, onu yüzlük bir şekilde Lewandowski. Dostlar Lewandowski. Bak ileri hatta bakar mısın? Daha ne olsun ya. İleri attı. Dostlar şimdi ne yapıyoruz? Genel diyoruz. Ee, bu arada orta kapı oynamak isterseniz Lewandowski tabii daha iyi. Orta açmalarda içeri girer. Ama eğer içeri kat edip vururum falan ya da plase vururum, Guti daha iyi olur. iki bin doksan yedi kolektif güç oldu. Alisson'u da aldık buraya. Şimdi kaleci düşüşte gelebilir. Bir de sol bek düşüşte gelebilir. O yüzden hemen şöyle ne yapıyoruz? Yine pozisyon diyorum. İlk önce ben e, kolektif güçten ziyade şimdi sol bekte kimi? Alaba abi en temizi. Alaba'yı alıyoruz, tamam mı? E, forvet hattında şimdi Haaland ve diğerlerini yedeklememiz lazım. Marquinhos, Belletti, Rüdiger, Bastoni bunları e, yani Marquinhos, Bastoni, Rüdiger ve Belletti'yi yedeklememe gerek yok. Forvet'i zaten yedekleyeceğim altmıştan sonra oyuna sokmak için. O yüzden hemen genel diyorum şuradan. Genelde forvet adamları reytingi yüksek oluyor ya. Şimdi Muhammed Salah'ın santrfor kartı var. Bu bu arada kanat da oynayabiliyor herhalde. Kanat oynayabiliyorsa en mantıklısı hem santrfor olabiliyorken hem şeyken bunu almak. Yani bu büyük ihtimal evet santrfor oynayamıyordur diye düşünüyorum. Evet, oynayamıyor. O yüzden iki kademede iki yerde oynayabilen oyuncu daha önemli. Kevin De Bruyne'ı alalım. Ofans oyuncularıyla dolduracağız. Diaby kesinlikle alınır. C performans. E, Valverde alınır. Dostlar Felix alınır. Ben Oyarzabal'ı çok fazla ben Gabriel Jesus alınır. Çok güzel. Bernardo Silva'yı da Savic'i de alabiliriz. Şimdi ben bu şekilde kadro kuruyorum dostlar. Hemen iki oyuncu daha alacağız. Ronaldo ve Messi'mizi de alalım, ayıp olmasın. Hemen şöyle yan yana iki oyuncumuzu. üç bin yetmiş dört kolektif güç bana göre çok iyi. Bazıları şunu diyor. Abi diyor sürekli hücumcuyla doldurdun. E babacım defansa gerek yok. Şu an bak Courtois düşüşte gelirse zaten Alisson'un var. E, Hernandez düşüşte gelirse de onun yerine de Alaba'm var. Bitti. Geri kalan zaten hücum oyuncularını stoperi değiştiriyor musun oyunda? Değiştirmiyorsun. O yüzden bu tarz şekilde yapılabilir dostlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Umut hesabın çok güzel bu arada. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.